Lan Cengo, araba sürmeyi bile unutmuşsun amına koyayım diyor ya. Ben orada çok gülüyorum. Neyse arkadaşlar, bir tane mesajımız geldi. Sikerim mesajını dedim.
Ulan Cengo, araba sürmeyi bile unutmuşsun amına koyayım.
Blitzcrank top lane mi dedin? Aynen öyle dedim kardeşim. Okey beyler. Bugün Blitzcrank oynuyoruz. otuz bir çekeceğiz. Ee, takımın hepsi A P, full A P T yam güzel. Hmm, karşıda tank var bir de. Oo. Neyse ilk E açtık. Amına koyduk. Tertemiz üç farmı da aldık beyler. Ronaldo var karşımda. Ronaldo Lee Sin. Bakalım nasıl bir şeyler performans gösterecek benim kaslı kollarıma karşı. Ya adamı kesmeye çalışmayacağım. Ya kesemem de zaten. Ya şöyle bir yumruğu bir koysam. Gel ya bir koyayım ya. Kaçtı orospu çocuğu, görüyor musunuz arkadaşlar? Neyse. Kaçabilir, olabilir böyle şeyler. Blitzcrank oynuyoruz bugün arkadaşlar. Blitzcrank gayet iyi. Ya <laughs> şu arkadaşlar kelimesinden nasıl kurtulacağım ya? Çocuğu Nedim alıştırdı. İp ne ya? Allah Allah. Bak gör arkadaşlar arkadaşlar. Bunu sikim arkadaşlarım. Neyse. Ho! Ah be kardeşim kaçtı. Fazla dürttü arkadaşlar. Arkadaşlar ne ya? Ah, yeter. Tamam, daha demeyeceğim video boyunca. Ee, çok dürttüğü için geri kaçıyorum. Yani jungle'ımdan yardım istiyorum da jungle'ımın da Dom Toretto gibi koşuyorsun ama yani skill'leri berbat. Neyse uzaktan farm yapabiliyoruz en azından. Te anını bu çocuğu ya. Lanet girsin ya. Aha gel buraya lan Jingo. Düz vuruş. E. Amını sikim, aldım ben o farmı bu arada, saymam. Cengo. Araba sürmeyi bile unutmuşsun amına koyayım. yirmi farm, on dört farm. Hop gel bakayım buraya. Hop hop. Sikerim belanı, adam gibi dur yavşak. Nasıl da tokatladım ama ipneyi beyler. Korktu benden bence. Lavuk ya karşıma gele gele cidden Malphite adlı çocuğu şampiyonu mu geldi bak. Misal Irelia da öyle, Jax da öyle. Bunlar oyunun adaletsiz şampiyonlar, anladın mı yani böyle. Onlar şampiyon da sanki diğerleri orospu çocuğuymuş gibi oyunda. Misal ne bileyim bir Xerath Irelia falan. Mid'de Irelia alıyorsun. Xerath bir şey yapamıyor böyle, anladın mı? Yani çok haksızlık var Riot Games'te. Yani gerçek hayatta da öyle haksızlıklar oluyor da yani yapacak bir şey yok. Lavuk farmların arkasında durmasa onu bir çekeceğim kule altına var ya. Yuh amına koyayım. Gel gel gel. Karşı base'den at onu bana.
Amını siktiğim salak şampiyonu ya. Amını siktim. Hadi öl. Orospu çocuğu ölür mü hiç? Altı oldu amına koyayım. Gel lan buraya kahpe. Şuraya bir tane totem. Biraz takıma yardım etmeye gidelim beyler. Koş. Koş Blitzcrank. Koş. Oh! Ha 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 ha. Kodum nasıl da avladım onu keklik gibi beyler. Yakalayacaksın balığı. Anladın mı? Ben buradan gidiyorum ya. Gidiyorum ya buradan. Sırf Blitzcrank olduğum için beni çekemiyorsunuz he. Uyku zamanı birader. Uyu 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 yat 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 yat. Hop. Hadi lan Lilia. Adamsın lan sen. Hadi lan. Tak. Helal olsun lan. Aynı benim gibi bir adamsın. Koş Blitzcrank. Koş sen de. Konuşuyorsun anca. Donmuş yürek mi alsak la bir de?
He. Sana ne lan?
Oh man. Donmuş yürek almak mantıklı geldi bir an. Çünkü mana veriyor yani. Aa geldi anası sikişken. Kaç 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 kaç. Run Forrest run. Ulan Blitzcrank. Sen ballere düşecek adam mıydın? <laughs> Neden öldüm? Neden öldüm? Hayat. Adam hem Malphite oynuyor hem de Caitlyn atıyor. Artık dellendim ya. Valla. Sinirlendim. Lilia affedersin de T base'deyken niye S S atıyorsun geliyorum diye. Lan sekiz saniye şey pasif. Lan pasif hadi. Sikeceğim pasifini de ya. Ah pasif ah man. Hadi öl bana amına sikeyim öl. Eyvallah kardeş. Birader bak W'ye basıyorum, hızlanıyorum. Bu W'nin amacı hızlanmak değil mi? Değil mi? Hızlanıyoruz güzel. E niye sonrasında slow koyuyorsunuz? Amını sikiklerim. Bu bir kaçma skill'i değil mi? O zaman Irelia'da her Q attığında slow yesin amına koyayım. Jax Q attığında slow yesin. Sonra ne bileyim. Başka neler var ki ya? Kha'Zix E attığında slow yesin. Böyle saçmalık olamaz. Riot kaldırın bunu hemen. Yani böyle saçmalıklarla gelmeyin bana lütfen.
Emredersin sahip.
O zaman set Q bastığında hızlanıyor. O da slow yesin. Yani Blitzcrank'le veremedikleri ne onu anlayamıyorum yani.
Evet sahip.
O zaman Blitzcrank oynayan kardeşlerime bir respect. Saygı duruşu. Gel amına koduğum gel. Bak beyni seni he. Adam olacaksın önce. Lavuğu nasıl yumrukluyorum ama. Gel gel kahpe seni. Hop gel buraya. Amına koduğum. Gel buraya gel. Gel gel. Artist. Oğlum kahpe seni, gel buraya. Nerede o? Neredesin lan sen? Gel lan buraya çabuk. Amına kodumun seni, gel buraya gel. Amına koyayım kaç milyonlar geldi. Hasiktir. Ah! Dur abi dur abi dur abi dur abi bir dakika. Bir dakika abi. Amınız o Q'nu var ya, o Q'nu var ya. Bak şuraya kaçacaktım, sonra girdim Q basacaktım. E'yi alttan bir koyacaktım sol kuraşıya orospu çocuğuna. Der gibi böyle koşuyor ya. Bitiyorum ya ona. Vur. Bir, iki. Hadi beyler. Kuleyi alıyor muyuz? Bir tane daha ko. Hadi lan. Kaç kaç. Geliyorlar. I'm coming man.
Ozi babanız bu çatışmadan sonra memleketin babası olacak.
İbneleri sikmeye geliyorum. Lan piç.
Lan doğru konuş piç.
Lan piç. Ah. Kaçtı. Bak görmüyormuş gibi, bak görmüyormuş gibi. Şu an oradalar ama. Ananı. I'm coming bitch. Ha. Ah be ya. Q'lar gidiyor beyler. Ellere bak amına koyayım. Basketbolcularda böyle el yok yarram. Amına siktiğim gel şuraya hele. <laughs> Lavuğu nasıl çekiyorum ya.
S. Wow.
Gel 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 gel. Come on come on come on. Ha. Aa, o da mal, ben de malım. Körler savaşı. Sonunda ilk eşyam bitti. Aha, bu ne?
Hayır ya, ölmek istemiyorum ki. Bırakın la beni hadi. Oh be. Ölmedik. Manam olsa keseceğim de yok. Evet beyler, yirminci dakikada elli altı C S yaparak L C S'e gitmeye hak kazanan ünlü player kimdir? İ D. İ D. İ D. Ha! Aha! Ha! Amına kodum. Bırak beni, bırak beni gideyim. Sal beni gideyim. Nalan diye bir şarkı vardı ya.
Sal beni gideyim.
yüz doksan sekiz bir koyuyorsun. Ha! Ah be. Aha. Koş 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 koş. Gel buraya, gel buraya. Amına kodum. Ha, susturdum. Ah. Yaşıyorum. Bak şimdi sıfır doksan iki saldırı hızım var. Ah. Hayır, slow yiyeceğim, öleceğim. Amına koyayım ya.
Alright.
Birader ayıp ya kanka. E, maç bitti bu arada bu build'i yapamadan. Anla ki. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki bir maç daha mı denesem ya? Yoksa üşeneyim mi? Üşeneyim mi, deneyeyim mi? E, başka videoda denerim ya. Başka videoda yüzde doksan C D R Blitzcrank yapmayı başka videoda deneyeceğim. Hadi görüşürüz beyler.